Abi şaka mısın sen? La gizli oda anahtarı çıktı ya. Arkadaşlar şöyle bir challenge'daydım ben. <laughs> Maalesef ki o challenge'ı salıyorum. Gizli oda anahtarını bulduğum için şu an şeye gideceğim. Gizli odanın olduğu yere gideceğim. Bir ses geldi. Ha, şeyin sesi bu. Problem yok. Ama buhar cihazını açalım. İçinden devi alıp öyle gidelim değil mi? Aynen aynen. Bu arada selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Böyle dan diye dalmış olduk küçükten ama kusuruma bakmayın. Vermiyor abi. Kolay kolay vermiyor. Böyle saçma sapan yerlerde veriyor. O yüzden ben de heyecanlandım yani. Küçük etkinlik bölgesindeydim. Bu az önce yapmaya çalıştığım challenge'ı da muhtemelen ertesi güne atmış olurum. Kaçırmamak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de gitmişken like atarsınız, bir şey yaparsanız destek olursunuz. Şimdiden hepinize de çok çok teşekkür ediyorum. Bir tane burada var, bir de bir tane de sağ tarafta var. Şimdi buradan iki tane şey alacağım arkadaşlar. Ee, Titan serumunu ve bu manevra cihazını yükseltme olayını alacağım. Bunlar biliyorsunuz ihtiyaç. Ki bu mod da gitmek üzere. Son bir haftası falan kalmış olmalı diye düşünüyorum. Öyle mi değil mi? Bilenleriniz varsa yorumlara mutlaka yazsınlar. Bu da sonuncu mekanizmaydı. Hemen gidelim. Buhar cihazına bir çökelim. Hadi bismillah. Yani zaten istediklerimizi kesin verecek ki. Silah olarak bir şey almayacağız buradan. Şeyde ne çıkacağını çok merak ediyorum ama. Gizli odada ne çıkacak? Umarım bir A V M verir. Yanına da P doksan verse güzel olur. Şu ikisini aldım. İlk önce basınçlı gaz tüpünü kullanacağım. Buhar parası bana nereden geldi ya? Muhtemelen şeyden gelmiş olabilir arkadaşlar. Buraya yan tarafa tren geliyor ya. Ben de trenden karşıya geçtim az önce. O esnada vermiş olabilir. Şimdi buraya en yakın gizli oda şeyde vardı ki. Severny tarafı mıydı? Aynen tam önümde lan. Vallahi sağ tarafta arkadaşlar şurası. Oğlum heyecanlandım. Kesinlikle win almam lazım ama. Çünkü en son gizli oda anahtarıyla ne zaman win almaya çalıştık hatırlamıyorum. Aylar aylar geçmiştir. üç beş ay. Win alamamıştık ama sanki öyle kalmış aklımda da bilemedim. Hadi bakalım. Şöyle bir görüntü de alalım abi. Patlayıcı yay oradan bir gider misin kardeşim? Görüntüyü engellememesi lazım da arkadaşlar. Kapak fotoğrafı için çok çok önemli oluyor. Heh, tamam. Böyle yaptım. Bakalım ne var? M G ve D T R var. İkisini de alacağız. Aynen aynen. Kötü olmadı ya. P doksan olsaydı daha da sıkıntı olurdu. Mermileri hızlı hızlı gidiyor. üç seviye çanta ver kanka bana. Heh, şurada varmış arkadaşlar. Bir saniye. Kaskımızı, yeleğimizi, çantamızı, her şeyimizi buradan çözeceğiz vallahi. Nasıl bir oda be bu? Bence bu odayı geliştirmeleri lazım kardeşim. Yanlış mıyım? Bakın bu oda gelişmeli. P U B G bir şeyler yapın. Artık odaya bir ekstrem loot mu koyuyorsunuz? Yoksa başka bir şeyler mi ekliyorsunuz artık? Bilemeyeceğim.
Şu A K'yi alıp bırakırsak mermileri gelecek. Şurada bir altmış tane mermi oluyor. Onu da aldım. Tamam mı? Başka ne var? Başka şu an alacak hiçbir şey bırakmadık. Hatta yakıt şeyini de aldım. Aynen. Dürbün olarak iki x kullanacağız ama M G'de yapacak bir şey yok. D S R'mizde sekiz x var. on numara beş yıldız bir video sizleri bekliyor. Gerçek olsaydı ölmüştüm bu arada. Bot olmalı. Bir saniye. Kime sıktım? Bu D S R'nin atış şeyi çok daha garip zaten arkadaşlar. Böyle hızlı gidiyor mermi yani. Anladın mı? Şunun kilini yumrukla çekeceğim. Çok ekstrem bir mermimiz yok çünkü. Toplasan toplasan iki yüz seksen tane falan var yani. Şimdi baktım etkinlik bölgesine yakınım. Uçağın rotası buradan geçmiş. Dedim ki kesin birileri vardır ama altı oyuncu diyor arkadaşlar. altı oyuncu hiç de az değil. Sadece ilk başta Titan'a dönüşmeyeceğim. Şöyle birilerini bayarsam, tamam mı? Kalabalık bir ekipse ve bunlar, o zaman dönüşmek. Hem soldan hem sağdan birileri geliyor. Nasıl kaçırdım onu? Oha! Arkadaşlar ben öldüm mü? Sağlı sollu dört kişilik bir ekip var şu an bu tarafta. Bir şey diyeceğim ya. Ben bunları alırım he. Valla M G iş yaparsa alırım. Arkadan biri geliyor. Sıkıntı yok. Şöyle yaptım. Sürpriz. Kardeş ne haber? Sen gel buraya. Diğerlerinden bir tık ayrısın. Ne derler? Şey gezen kurdu kaparlar mı? Kurdu ne ya? Koyunu koyunu koy. Sürüden ayrılan kurdu kurt kaparmış derler. Ben o kili alacağım. O kili salamam kanka. Üzgünüm ama maalesef kaldıramazsınız. Alır giderim arkadaşlar. Canım gayet yerinde duruyor. Hadi aldım. Evet, birini çektim. Şimdi kaldı orada üç kişi mi? Kaç kişi kaldı lan orada? Aha. Biri burada. Buradasın, duydum kanka. Hayır. Denk getireceğim, merak etmeyin. Şurada mı? Allah Allah. Nasıl saklanıyor olabilirsin ki bu kadar? O da Titan'a dönüştü. Biri Titan'a dönüştü arkadaşlar. Şurada ben bir çözüleyim. Çözülemem. Kaçsam kaçamam. Biraz oyalasaydım diyecektim de oyalayamadım da. Nerede bu adam? Ben benim peşimden geliyor zannettim lan bu. Tamam, güzel güzel güzel. Sağ taraftaki şeye çıkacağım. Köprü gibi olan yer var ya. Bir de gözükmemem lazım ama. Tamam. Hiç birbirine sıkmıyorlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama herkes benim peşimdeymiş gibi hissediyorum. Niyeyse. Tamam. Durdum burada. Durdum. Titan etrafta geziniyor. Birilerini arıyor. Vuracak birilerini arıyor çünkü. Şöyle ilerleriz ama. Çünkü çözüldüğünü hissettim. Yani öyle bir ses aldım gibi. Yok burada.
Yakın mı değil mi anlayamıyorum ki. Yok ya, yakın olsa daha tok böyle ayak sesi gelirdi de. Hah, gördüm. Sonunda gördüm ulan seni. Şu sağda bizim kaçırdığımız herif ne yapıyor diyecektim. Zıplıyor. Bir tane yedi ama. Hadi. Ah be. Gitsem mi lan onun üstüne? Arkadaşlar Titan'a dönüşüp gideceğim ya. Beleş kill var şu an orada tek başına. Arkadaşları olsaydı belki düşünürdük ama şu an tam vakti diyebilirim. Kardeş az önceki yere geçsen de bu kez kaçamayacaksın. Çünkü yerin çok belli. bir, iki, iki, yedi. iki, yedi yine saklı. Oğlum çok köşeye geçiyormuş ya. Ben de diyorum nereye gidiyor bu? Tamam. üç, dört. Şimdi aşağıda. Hadi düş artık. Düştü. Düştü de. Dur kilini bu şekilde alayım. Çok, sonra çıkacağım çünkü. Arkadaşlar uğraşmayacağım yani bu kadar. İleriye doğru gitmeye çalıştığı için yiyor şu anda. Oğlum nereye gittin be? Ne uğraştırdı bu herif bizi ya. Bir kill için iki saattir. Tamam öyle artık. Tanımın süresi bitti. <laughs> Problem yok. İçeride de kimse kalmamış. O herifler çıktı mı? Dur yetişirim. Vallahi D C R konuşur. Arkadaşlar tam açıkta bir yerde kalacaklarını düşünüyorum çünkü. Hadi hadi. Hadi be abicim. Tamam. Evet orada biri. Onu nasıl görürüm? Buradan daha rahat görürmüşüm gibime geldi de. Göster lan. Allah Allah. Kayboldu lan baygın. Ya kili gitti herife. Ya bir şey oldu ama. Yok buradaymış. Tamam bunu çektim. Bu bölgedeki son adam mıydı? Sayısı gözüken son adamdı. Buraya geçtim. Yakalayacağım beyler sizi. Kaçışınız yok. Nasıl bir açı alsam onu düşünüyorum da. Bunlar aşağı doğru koştular o zaman canlar. Yoksa bir, bir saniye. Şunu kullanacağız. Bir manevra cihazını kullanacağız. Böyle zıplaya zıplaya genişten görebilsem nerede olabileceklerini bir tahmin edebilsem açıkçası ama buraya geçeceğim. Allah Allah, birden bu kadar böyle kaybolmaları hiç hayıra alamet değil yani. Umarım sağdan soldan çıkıp beni indirmezler de.
Halen göremedim valla. Benim aracı aldılar. Titanla mitanla bir şeyler yapıp kaçtı lan herifler. Neyse problem yok. Yakalayacağız. Elbet yakalayacağız. Hatta sanki biri tam karşımda. Evet, koşa koşa gidiyor. Nereye koşuyorsun abicim? Bot musun lan sen? Nereden çıktın sen ya? Yolumda şey olunca. Tamam, çok vaktimi almadı. altı yedi tane artık yol attığımız için artık dediğim de en başta bir çok hızlı öldürüyordu. Sonradan bu hale geldi. Ben hep ilk baştaki kaldı kafamda. Böyleyim ama ben, biliyor musunuz? Benim kafa çok farklı çalışıyor ya arkadaşlar. Tren yolunda herhangi biri yok. Tren bile gelmiyor. Hani desem bir tren gelse içinde adamlar olacak da. Bence bu herifler Rozhok tarafına inmiş olabilir ya. Bakın orada buggy var, motosiklet falan var. Allah Allah. Onları oraya kim getirdi kardeş? Benim şeyin süresi bitiyor. Burada durayım. Bir tur burada durup etrafı keseyim. Birilerini görebilirsem halledeceğim. Göremezsem de direkt... Aa, gördüm. İşte bu ya. Bir tane yedi de ayaktan yedi. Oğlum o nasıl koşuyor lan? O tek değil ha. Kesinlikle tek değil arkadaşlar. Muhtemelen bir ekip halindeler. Bu arada onun elinde de keskin varsa A M R ya da A V M olabilir. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü şok cihazımız yok mesela. Tek hakkımız var yani. Ölürsek bittik. Direkt. Bir sonraki de D S R H S gitmeli. Onu da söyleyeyim ki adam düşsün artık yani. Tamam. Şuraya geçti. Şuradan bakacak. Bak artık. Bak ulan. Hadi kanka. Oo. Uğraştırıyor şu an beni ha. İlla üstüne mi gelelim? Onu mu istiyorsun yani? Gelmeyeceğim lan. Seni D S R ile indireceğim. Ne korkak adamsın ya. Ama ben senin hak ettiğini biliyorum kanka. Senin hak ettiğin şu. Benim ayak sesimde tam problem yok. Şimdi ne yapacaksın acaba ya? Allah'ın aşkına şimdi ne yapacaksın? Hala aynı yerde biliyor musunuz? Kıpırdamıyor şu an. Allah. Vay hain. Vay hain. Tamam. Aynen. Şurada bir yerde. Dışarı mı çıkacaksın? Yemiyor. Yemiyor lan. Köşede. Tamam. Git dönemedi bu arada. Dönemediğinden eminim. Aynen. Hadi düş artık. Düştü be. İşte bu. İşte bu. Hemen içeri girelim. Kilimizi alalım. Arkadaşlar. Neredesin dostum sen? Hop.
Yani yukarıdayken çıksam belki bir şansın olacaktı kanka. Şok cihazı varsa alayım mı ya? Yoktu değil mi şok cihazı? Oha, titan serumu var. A V M'si var demiştim ama bak bunda keskin varsa kesin A V M'dir diye. dört dükkan jetonu çok iyi loot da. Dokunamıyoruz maalesef. Vallahi şey de geldi. Alan da geldi. Ben buradan hafiften bir çıkayım. Arkama sağıma soluma dikkat edeceğim. Çok uzadığı için arkadaşları yakına bir yere pusmuş olabilirler. Çünkü bu onları çağırdı muhtemelen yani. Benim enerji durumum fena değilmiş aslında. Böyle evin içine gireyim bir enerji basayım. Görüntülü arama diyor. Ah, liseden arkadaşlarım. Açamam ki. Açtım ya, açtım şey diyeyim, videodayım diyeyim. Beyler. Beyler adam olun, aklınızı alırım ha.
Oğlum bak bak engelleyeceğim ha.
Oğlum. Oğlum kime engelliyorsun lan? Delikanlı gibi konuş. Videodayım. Videoya bir şey söylüyorsunuz mu? <laughs> Hadi öpüyorum sizi. Videodayım. Ka- şey yaparım.
Videodakilere söyle, el göz koordinasyonu çok yavaş. Geçen canlı yayında izledim.
Ya benim hakkımda mı? Ben, benim mi el koordinasyonum?
Evet.
Ya yürü git ya.
Evet.
Sen hiç hayatında P U B G oynadın mı oğlum?
Tremor ya da Parkinson başlangıcı, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Saçmalama. Saçmalama. <laughs> Arkadaşlar bu arada yani on iki on üç yıllık tanışıklığımız var. Bir, bir tık zorbaladım onları da. Ya onlar da hemen beni zorbaladı. Baksana Parkinson başlangıcı yok. Oynamayı bilmiyorsun falan diyor. School tarafındayız ama buralarda alan dışı kaldı. Oyunda on dört kişi var canlar ve alanı shelter'a doğru çekmiş. Bir geçerken ses almaya çalışalım. Biri var mı yok mu? Eğer yoksa direkt shelter'a geçelim alan ortasına abi. Ne uğraşacağız ki, doğru mu? Kafamız ağrımasın. Rahat rahat win'e gidelim istiyorum çünkü bugün. Burada bir tane araç durmuş. İçinde kimse yok. Leş sandığı var. Burada güzel bir fight çıkmış. Bu Titan'ın süresi çok hızlı geçmiyor mu? İlerideki araca bineceğim. Oğlum buralar dolu olabilir ya. Vallahi dolu olabilir ama. Araçsız da şurada da kalsam sıkıntı. Ben en iyisi... Aha, solda kasırga trenin olduğu yer var. Ön tarafa geçeceğim. Arkadaşlar. Şuraya geçeceğim. Çatışmalar var. Tamam. Şeydeler, marketteler. Sağdan da araç gidiyor. Şu markettekileri alsaydım iyi olurdu da çok riskli yerdeyim. Biliyorum, farkındayım. Çok uzatmayacağım. Bir mermi falan gelirse öyle beklenmedik bir noktadan. Sağdan fişek mi atılmış? Bu herifler nereye gittiler lan acaba? Bak şöyle yapsak nasıl olur biliyor musunuz? Şu üstteki tepeyi alsak marketi daha rahat görebiliriz gibime geliyor.
Ama orada adam var. Arkadaşlar orada adam var. Vallahi yere yatmış bir adam var. Bakın. yedi E S'yi. Oğlum o nasıl saçma bir isim ya. Sen şunu hak ettin. Yok, unuttum unuttum. Bunun mermisi çok hızlı gidiyordu. Bir tık sağına atsak yeterli yani. Hak etmişti bu herif bu ölümü. Aa, ne yaptım? Ne yaptım abi? D C R'ı bıraktım. Pompalı aldım. Saçma sapan. F tuşuna bastım ya yanlışlıkla. Şimdi arkadaşı var diyecektim. Onu da gördüm. Gördüm gördüm. Şurada bir yerde. Oğlum ben de istemeden kötü bir noktada kaldım gibi duruyor ya, değil mi? Aslında Titan'ın süresine ne kadar var? Gidip bir baksam mı oraya arkadaşlar? Bir gidip bakacağım ya. Kalabalıksalarda ona göre bir yer seçeriz kendimize. Burada kalmayalım kulübenin içinde yani. Şöyle bir tepenin ardında olabilir. Araç orada durmuş. Drop var. Şuraya bir tane bir atayım. Bir denk gelmedi. Aa burada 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 burada. Kanka ses vermesen ben gidiyordum biliyor musun? Buradasın. Okey. Saçmalama istersen. Saçmalama istersen. Manevra cihazın varsa kaç git kanka. Boş yere uğraşıyorsun diyecektim ki öldü zaten. Şimdi market boş mu? Market boşsa bile ben... Market dolu da. Dolu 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 dolu. Ben arkadaki eve geçiyorum. Hiç riske atamam. Burası da dolu lan. Arkadaşlar. Burada adam. Nereye gitsem birileri var. Delireceğim şu an. Lan burası kesin doludur. Tamam, problem yok. Süresi geçti ama. Şöyle bir arkaya çıkalım. Tamam. Hadi bismillah dedik. Şuraya gireceğim. Girdiğim gibi ölmem yok mu? Burada birileri bekliyormuş. Düşünsenize. Araç geliyor. Buggy. Sola gitti. Canavar kamyonu biniyor lan. Abi Burak şunun ayarını artık çözmen lazımdı ya. Bu adamı vur. Evet bir tane yedi. Dur halledeceğim. Çok çok uzakta artık da. Olmadı. Vallahi ilk seferde çözmeye çalıştım. Ama çözmüş olmam gerekirdi. Şunda A V M gibi bir şey var mıdır? Nasıl? Aa, aşağı doğru şey olması gerekmez miydi ya? Denk getiremiyorum. Adam aşağı düştü. Vallahi adam kendini saldı şeyin üstünden. Yani yerin fena değil. Sadece hani sağlı sollu. Aynı anda iki ekibe bile gözükme ihtimalim var burada. O biraz riskli geldi. Şu bakmıyor.
Arkadaki çatıdayken zaten vuramadın yani. Öyle bir hata yaptın. Trenin içinde kimse yok. Kalacağız burada ya. otuz saniyesi kaldı Titan'ın. Tamam tamam, problem yok. Bir de denemiyor ya bu kadar açıkta olmama rağmen. Niye anlamadım valla. Ben bir enerji basacağım. Artık bu kitleri mitleri her şeyi kullanma vaktimiz geldi çünkü yani. Bak tam tahmin ettiğim gibi ha. Hem bu açıdan birileri sıkıyor. Hem aşağıdaki açıdan. Şu evin içinde ha, muhtemelen de. Aha gördüm birini. Bu D C R'ı artık düzgün kullanır mısın? Ama bunlar da çok garip hareket ediyor kanka. Aha araca bindiler lan. Onu artık vurmam lazım. Abarttım. Bu ne? Buradan bir ses duydum. Bilmiyorum nerede ya. Aracı da kaçırdık. Ben alan içerisindeyiz ama. Sakin ol. Sakin ol, halledeceğiz. En az üç dört kill daha yazarsınız arkadaşlar. Bana yazın yani. Direkt öyle diyeyim. Tepede bir yerde. Onu görsem ne güzel olurdu. Bir şansımı deneyeceğim ya bu taraftan. Çünkü ağaçlardan gözükmüyor ya. Gözükme sebebi... Evet gördüm. Şimdi gördüm bak. Şuraya kendimi bir atayım. En azından cover'lık yerim de olsun yani adamı. Bu kadar da şeyden kesmeyeyim. Of. İşte bu ya. Yapacağın şey buydu Burak. Hesaplamayı ama kaçırma. Kaçırırsan çünkü kötü olur kanka. Nasıl yapacağız? Adamların yere bak ya. Yanlışlıkla oldukları yere bak. Arkalayacağım. M G'yi deneyeceğim ya. Arkadaşlar planım şu an yakın girip M G ile almak gibi duruyor. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Oyalanı verin, oyalanı verin beyler. otuz saniye gibi bir süremiz olacak. Çok uzun bir süremiz yok. Tamam. Yine eğer yerinde duran biri varsa D C R'la indirelim. Sonrakini M G ile alırız diyeceğim. Tamam. Bu herifler benim nerede olduğumu çözememiştir değil mi? Çözmüşler. Yapma Burak. Öldüm ya ben herhalde. Dur bakayım. Kime mi geliyorlar? Aa alan geliyor. Aa ne yaptım lan? Güzelim maçı nasıl satıyorum ya ben? Allah'ın aşkına nasıl satıyorum ya? Diyecek bir şey yok. Hata yani. Bildiğiniz büyük bir hata yaptım. Oraya hiç yaklaşmamam gerekirdi bence. Direkt alana geçip yer tutmalıydım. Çünkü iyiydi yani loot falan da ama oluyor arkadaşlar. Bazen gaza geliyorum. Şu son sıralar farkındayım. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Sıkıntı yok. İzlemek isterseniz sağ üst tarafa bir oynatma listesi bırakıyorum. Challenge oynatma listesi. Bir de sol tarafa sizlere özel video. Oradan da gidip bakabilirsiniz canlar. Hepinizi çok seviyorum. Daha sonra yine görüşene dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.